Selam arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte iki günlük vlog çekiyoruz. Bu vlogda sizlerle birlikte kırtasiye alışverişine gideceğiz. Bir de e, sizlerle birlikte gözlük almaya gideceğiz. Çünkü e, ben göz doktoruna gittim dünden, dün işte. Ama ben bu videoyu bayağı sonra yayınlayacağım. Çünkü iki günlük vlog olacağı için pazar günü yayınlanmış olacak. Neyse, göz doktoruna gittim ben çünkü e, görme problemlerim vardı. Gözlükle bile göremiyordum. Sonra bir gittik, doktor dedi ki göz numaran küçülmüş. E, işte göz numaram küçüldüğü için de gözlük numaram büyük olduğu için de gözlük camından dolayı göremiyormuşum. O yüzden e, gözlük değiştirmem gerekiyor. Yarın sizlerle birlikte gözlük seçmeye gideceğiz. E, sonra Zümra da birinci sınıfa başladığı için onun da birkaç tane kırtasiye eksiği olduğu için ona kırtasiye alışveriş yapmaya gideceğiz. Benim de birkaç tane daha eksiğim olduğu için benim eşyalarımı da alacağız. Ve iki günümüz alışverişle geçecek. Artı bir şeyler yaparsak yine çekerim. Ee, sabah erken kalkacağımız için e, başlangıç çekmeyi unuturum diye e, akşamdan çekmek istedim. Bu şekilde e, sabah görüşürüz. Bu arada saçımı annem ördü. Demin duş aldım. Nasıl olmuş yorumlara yazabilirsiniz. Sabah görüşürüz. Günaydın arkadaşlar. Şimdi ben uyandım. Ee, sağlık ocağına gidecekmişiz. Çünkü ben kan aldıracaktım. Eğer e, o doktor oradaysa kan aldıracağım ben ve iğneyi sevmiyorum hiç. Gerginim o yüzden. Neyse. E, sağlık ocağına girersek sağlık ocağına gideceğiz. Oradan nereye gideceğiz bilmiyorum. E, orada görüşürüz. Evet arkadaşlar, ben şimdi kan aldırdım. E, çıktık. E, şeye geldik. Kayalar A V M'ye. E, bilmeyenler için göstereceğim gidip. Evet arkadaşlar, biz şimdi Kayalardan çıktık. Bayağı üç dört poşet alışveriş yaptık Zümra'ya. Bir de ben birkaç tane defter aldım. Şimdi A V M'ye gidiyoruz. E, gözlük bakacağız.
Saçım güzel mi?
Bu yol uzun, ben beklerim. Günahım neyse.
Çok tatlı.
Evet arkadaşlar, biz şimdi A V M'ye geldik. Gözlük bakacağız. Çok heyecanlıyım çünkü nasıl bir şey istediğimi bilmiyorum ve nasıl bir şey alacağımı da bilmiyorum. Bu arada Dyson kulaklık çıkarmış, şu an onu gördüm. <laughs> Ee, işte şimdi gözlük bakmaya gidiyoruz. Bir ufak bir işimiz daha var, onu halledeceğiz. Gözlükçüde görüşürüz.
Tamam ben. Ama bunlar ama Dyson o şeyleri.
Kullanmak için.
Arkadaşlar şu an aralarında en çok beğendiğim bu oldu. Şimdi denemeye devam ediyorum. <laughs> Bu ne, sarı sarı. Şunu tak bakayım abla, bak. Arkadaşlar gözlük kafamdan <laughs> büyük. Bu çok iyi arkadaşlar. Bu güzelmiş. Bunu elimde tutacağım. Aa, güzel oldu kız. Evet arkadaşlar, ben gözlüğümü aldım. Atasun Optik'ten almadım çünkü Atasun Optik'te beğendiğim bir model olmadı. Bayağı kafam karıştı orada ama adam akıllı bir modeli beğenemedim. Sonra bir tane optikçiye gittik ve böyle bir gözlük beğendim. Yani rengi kahverengi, normal e, diğer kullandığım iki gözlükten farklı bir renk olsun istedim. Modeli de biraz daha farklı. Burası daha düz, altı daha böyle şey. Ee, ilk kullandığım model mat siyahtı. İkinci kullandığımda böyle yeşilimsi, grimsi bir renkti. Ee, yine böyle bu şekilde mat değildi. Bu da böyle parlak. Kulpları böyle. Yani ben beğendim. Size nasıl olmuş yorumlarda yazabilirsiniz. Ee, gözlükçüden önce de biliyorsunuz Kayalar A V M'ye gitmiştik. Orada çok fazla çekemedim. Ee, oradan da birkaç tane bir şey aldık. Bayağı bir şey aldık hatta. Bence fiyatları çok uygun bu arada, gidebilirsiniz. Ee, e, eve gidince de onları gösteririm size. Birlikte bakarız. Evet arkadaşlar, bizim aldıklarımız böyle. Sadece şu defterler benim. Ee, diğer geri kalan her şey Zümra'nın. Çünkü ilkokula başladığı için öğretmen bize liste verdi ve biz o listeye göre şeyler aldık. İşte şöyle kısaca göstereyim. Burada Faber-Castell e, pastel boya, sulu boyalar var. Burada e, okul çantası var. Bunun hem kalemliği var, hem beslenme çantası var, hem de çanta şeklinde. Bunu çok beğendik ve gayet kaliteli. Yemek kabı var. Burada defterleri var. Çizgili, kareli ve resim defterleri var. Fon kartonu var. Burada abaküs var. A dört kağıdı, kuru kalem. Ee, nedir bunun adı neydi Zümra? Kurşun kalemler. Burada kırmızı kalem var. on ikili. Burada e, tahta kalemi var. Böyle bir kalem tıraş aldık. Hello Kitty'li. Böyle. Burada fasulye ve makarnalar, <laughs> çubuklar var. Sulu boya kabı, makas, isim etiketi, hamur, yemek kabı. E, bu yazı defterlerinden kit, e, defter kabı.
Kitap kabı var. Bir tane daha karton var. Bende de defterler var. Bunlar üç tane uç. Kayalar çok ucuzdu bu arada. Bu uçların tanesi on liraydı. Ee, biz bayağı uygun aldık yani hepsini. Burada böyle bir mor defter var. Ay netlemedi, bir dakika durun. Ha. Burada mor defter var. Kareli. Ee, A dört boyutunda altmış yaprak. Ee, çizgili var. Bayağı kalın bu, yüz yirmi yaprak. Sonra e, kareli var. Yine yüz yirmi yaprak. Yeşil kareli. Bu da altmış yaprak olması lazım. Ve bir tane daha kareli var. Yine altmış yaprak. Zaten az defter aldım. Eğer lazım olursa yine alırım. Çünkü evde de birkaç tane vardı. O yüzden az aldım. Yani kareli yoktu. Kareli daha çok aldım. Burası da Zümra'nın eski eşyaları. Yani diğer yerlerden aldığımız eşyaları. Bu arada arkadaşlar gözlüğüm de böyle oldu. Sizce nasıl olmuş? Ben çok beğendim gözlüğümü. Bir de çıkartıp göstereyim. Yakından da böyle. Ben çok beğendim arkadaşlar gözlüğümü. Diğer gözlüklerim de burada. Bu benim bir önceki gözlüğüm. Bundan önce kullandım. Bu da benim ilk gözlüğüm. Şöyle göstereyim. <laughs> Biz de optik açacağız yakında. Böyle. Yani ben bütün gözlüklerimi çok beğendim. Ama favorim şu an bu. Bu da kabı. Bir de arkadaşlar ben A yüz birden böyle bir kalem aldım. Set aldım. Aşırı tatlı değil mi? Şunlara bakar mısınız ya? Mükemmel. Bir de böyle bir toka aldım. Hani böyle e, atıyorum makyaj yaparken falan önüne saç gelmesin diye takmak için. Şu anlık bu şekilde arkadaşlar. Bakalım yarın ne yapacağız? Ya da gün içerisinde ne yapacağız merak ediyorum. Ee, şimdi biraz dinlenmeyi düşünüyorum. Çünkü geldik kahvaltı ettik. Ee, bayağı yorgunum açıkçası ve yarın saçlarımı açacağım. Balık sırtı örmüştü annem. Böyle şu an. <laughs> Arkadaşlar şimdi biraz sıkıldım. Birkaç tane YouTube işim var. O yüzden e, ikinci masamı kuracağım. Orada birkaç tane onlara işlerim var. Onları halledeceğim. Sonra birazcık müzik dinleyeceğim. Sonra bir de ben <laughs> diyetteyim bu arada. Onun için böyle... Anne adı Leslie miydi? O yaptığımız şeyin adı.
Hı hı.
Leslie. Ee, ondan yapacağım. Ee, biz geç kahvaltı yaptığımız için çok acıkmadık. Eğer yersek de böyle yoğurt falan yiyeceğiz. Çünkü diyette olduğumuz için. Şimdilik bu şekilde gelin birlikte masamı kuralım. Masam burada. Şimdi bunu içeri götüreceğim.
Ne?
Bitmiş suyum, şarj aletim. Bu arada şarj aletime kavuştum. Bir önceki videoyu izleyen bilir. Şarj aletim teyzemde kalmıştı. Bu da bitmiş suyum. Ve bilgisayarı alıyorum son olarak.
Ve arkadaşlar benim e, yine bir önceki videomu oda turunu izleyen bilir. Bu defterimin ne olduğunu bilen vardır. Burada benim YouTube hesabımla alakalı işte çekmek istediğim e, videolar ya da aylık olarak analizlerim var. Burada yap, ya YouTube kanalımda değiştirmek istediğim birkaç tane yer vardı. Şimdi onları değiştireceğim. E, profil fotoğrafımı, ana ekrandaki o dikdörtgen resmini değiştireceğim. E, onun için şimdi Canva'dan e, bir arka plan yapacağım. Onu ekleyeceğim. E, şu anlık bu şekilde, aynı zamanda da müzik dinleyeceğim. Sonra görüşürüz.
Walk, walk. So you tighten up here, get the tummy and core in.
Arkadaşlar demin spor yapıyorduk ya, size çektim, biraz pertim çıktı. Şimdi de e, maç izliyoruz. Milli maç izliyoruz. İnşallah biz kazanırız. Tekrardan günaydın arkadaşlar. Saçıma bakar mısınız? İyice dağılmış. Ama bugün açacağım. Çünkü bugün anneannemlere gidiyoruz ve ben onun için kek yapacağım. Annem de patates salatası yapacak. Ben ıslak kek yapacağım. Ee, onu da size çekmek istiyorum yaparken. Hem hani belki yapmak isteyen için tarif olur. Açıklama kısmına da tarifini yazarım. Ee, yani yapmak isteyenler oradan da yapabilir. Şimdi ilk olarak kahvaltı yapacağız. Sonra Zümra'nın okul eşyalarının ismi etiketi yapıştıracağız. Her şey çünkü öğretmen öyle istemiş. Arkadaşlar burada patates salatası için patatesler kaynıyor. Diğer tarafta ise ben burada şu an e, soslu kekin, e, çikolata soslu kekin, ıslak kekin yani bir türlü söyleyemedim. Onun sosunu yapıyorum. Sonra da keke geçeceğim. Bu arada sos için yarım su bardağı sıvı yağ, bir buçuk su bardağı e, süt, iki yemek kaşığı kakao ve yarım su bardağı şeker kullandım. E, böyle pürüzsüz bir kıvam alıncaya kadar karıştıracağım. üç dört dakika e, kaynadıktan sonra da e, ocağı altını kapatacağım ve soğumaya bırakacağım. Sonra da keki yapmaya başlayacağım. Evet arkadaşlar, bir kabımı aldım ve bunu şu an şekerle yumurtaya çırpıp e, köpürene kadar çırpacağım. Şimdi yumurtayla şekeri koyup geliyorum. Evet arkadaşlar, üç tane yumurtamı kırdım. E, şimdi şeker ekleyeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi bir su bardağı şekeri ekliyorum. Sosum da burada kaynadı bakın. Bayağı kaynadı, neredeyse taşırıyordum. Bu da hazır. Şimdi bu soğumaya bıraktım bunu. Ee, şimdi kekime devam edebiliriz. Şimdi arkadaşlar mikserle bunu köpürene kadar çırpacağım. Şimdi arkadaşlar bir paket e, vanilya ekliyorum. Sonra da bir su bardağı sıvı yağ ekleyeceğim. Evet arkadaşlar, bir su bardağı sıvı yağı da ekledim. Bu arada annem biber kızartmış, bunu da yoğurtlayacakmış. Patatesler hala fokur fokur. Ve şimdi bunu birazcık daha çırpıp diğer malzemelerini ekleyeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi bir paket kabartma tozu ekliyorum.
Evet arkadaşlar, üç yemek kaşığı kakao da ekledim şimdi. Kendimi böyle tarif yapan kadınlar gibi hissediyorum. Şimdi böyle ilk böyle bir çırpıp sonra makine açacağım. Yoksa kakaolar her tarafa uçar. Şimdi kapatıyorum kamerayı. Evet arkadaşlar, şimdi bir buçuk su bardağı un koyacağım. İlk olarak bir su bardağı ekliyorum. Evet arkadaşlar, kekimizin harcı hazır. Şimdi e, tepsiye ayarlayıp tepsiye dökeceğim bunu. Sonra fırına vereceğim. Sonra piştikten sonra da e, dilimleyip üzerine sosunu ekleyeceğim. Evet arkadaşlar, dökeceğim borcam bu. Şimdi bunu birazcık yağlayacağım. Evet arkadaşlar, içerisine şimdi birazcık sıvı yağ döktüm ve bunu böyle peçeteyle her yerine yayacağım. Şu kenarları da dahil böyle. Sonra da e, kek harcını borcama dökeceğim. Yağlamamın sebebi tepsiye yapışmaması için. İçeride annem Zümra, Zümra'nın eşyalarına etiketler yapıştırıyor, isim etiketi. Onlarla uğraşıyorlar. Ee, daha sonra da bunu fırına koyacağım. Şimdi bir fırın açılsın. Evet arkadaşlar, keki borcama döktüm ama borcamı değiştirdim çünkü o biraz büyük geldi. Buna yaptım. Şimdi bunu fırına yerleştireceğim. Evet arkadaşlar, şimdi anneanneme gidiyoruz. Her şeyi hazırladık. Bütün işlerimizi hallettik. Ben de saçımı açtım. Böyle kıvır kıvır oldu. Çok hoşuma gitti. E, gözlüğüm de üstümde kombine oldu. Altında siyah kot pantolon var bol. Üzerinde böyle siteden aldığım bir tane kısa kol tişörtü giydim. E, dışarıda görüşürüz. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Biz şu an anneannemdeyiz. E, biraz sonra yemek yiyeceğiz. Size yiyeceklerimizi de göstereyim. E, yani klasik anneanne yani. Bir de teyzemler de geldi. Normalde dayımlar da gelecekti ama işleri bölmüş. O yüzden gelemediler. Şimdi annemleri bekliyoruz. Onlar bizi bırakıp bir yere gitti. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, biz şimdi evden çıktık. Anneannemlerden çıktık. Eve gidiyoruz. Bu vlog yani uzun oldu bayağı. <laughs> Bilmiyorum kaç dakika olacak. O yüzden bu vlogu bugün kapatıyorum. Zaten cumartesi e, ve cuma çekeceğim demiştim. İki gün oldu. E, cumartesi de bugündü ve bugünü anneannemlerde kapattık. Şu an saat bir. Böyle vlogları seviyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. E, okul açıldığında gelmeye devam eder isterseniz. E, başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.